Yeterince ilerlemiş bir teknoloji sihir gibidir. Yapıp ettiği şeyler neredeyse inanılmaz gelir. Çevik Yaşam sık sık böyle etkiler yapıyor. Eğitim alan, danışmanlıklarını yaptığım insanlar, videolardan izleyerek uygulayanların bana ulaşan geri bildirimleri gerçekten sihirli ve çok hızlı etkilere işaret edebiliyor. Şimdi bu videoda o sihri mümkün kılan tekniklerden bir tanesini biraz detaylı bir şekilde açık edeceğim sizlere aslında. Çevik Yaşamı şu ana kadar görme kısımlarıyla konuştuk. Şimdi artık işin yürüme kısmındayız ve haftayı ele alacağız. En sihirli yönlerden birisi yaşamı hafta olarak görmek ve kabul etmek. Hani anda kalmak denilen bir kavram var ya, belki duymuşsunuzdur, belki bunu yapmaya çalışıyorsunuzdur ama bir türlü kavrayamamışsınızdır. Belki bazı zamanlar yapıp faydalarını görüyorsunuzdur. Yaşam bazında düşündüğümüz zaman an haftadır ve yaşamınızı bir şeyler için kullanabilmek, yaşamınızı bir noktaya getirmek, yaşamdan tatmin sağlamak gibi konularda yaşam dediğinizde o bütün yaşamınızı, çocukluğunuzdan ilerideki ölümünüze kadar olan o bütünlüğü düşünerek ele aldığınız zaman işin içinden kolay kolay çıkamazsınız. Ama an haftadır, haftanız yaşamınız demektir. Eğer haftaya odaklanırsanız yaşam bir anda kolaylaşır. Mesela yaşamınızı dönüştürmek çok karışık, müphem, nasıl olacak belirsiz bir konu. Ama haftanızı dönüştürmek çok daha kolay ele alınabilecek bir şey. Yaşamınıza bir şeyleri almak karışık, zahmetli bir konu gibi duruyor. Ama haftanıza bir şeyleri almak bir hayli basit bir şey. Bu yaşadığımız hafta, bu haftaki yaşamımız ve her hafta o haftaki yaşamınızı yaşıyor olacaksınız. Yani haftayı yaşamaya odaklandığınız zaman aslında yaşamınızı istediğiniz gibi yaşamaya başlamış olacaksınız. Bir şeyleri yaşamınıza almak, haftanızı almaktan ibaret. Yapamadığınız bir şeyi bu hafta yapmaya başladığınızda, onda bu hafta ilerleme kat ettiğinizde ve her hafta o hafta onunla ilgili gerekenleri yaptığınızda yaşamınıza girmiş olacak. Ya da diyelim ki duygu durumunuzla ilgili sorunlar var, yaşam tatmini ile ilgili sorunlarınız var. Bu haftayı tatminli bir şekilde yaşayacağınız bir hafta olarak ayarladığınız zaman aslında gelecek haftada yine bu hafta olarak, bir sonraki haftada yine bu hafta olarak aynı şekilde yaklaşımınızda iyileşmiş olacak. Yani işin sihirlerinden bir tanesi, çevik yaşamı sihirli kılan konulardan bir tanesi yaşamı hafta olarak ele almak. Peki görme ile ilgili konuları şu ana kadar konuştuk. Kategorilerinizi biliyorsunuz, Modüllerinizi, hayallerinizi biliyorsunuz, görevleriniz ortaya çıkmaya başladı. Bunlar tabii uygulamaya başlamadıysanız teorik bilgiler. Ama bir yandan çevik yaşamı uygulamaya başladıysanız bunlar da dönüşmeye başladı. Yani görmekle yürümek de iç içe. O kategorileri planladınız, düşündünüz ama haftalar boyunca çevik yaşamı yaşayıp onun değerlendirmelerini yaptığınızda kategorileriniz dönüşmeye başladı. Hayalleriniz, niyetleriniz dönüştü. Bir takım şeyler, hayaller gerçekleşti. Bir takım yeni hayaller ortaya çıktı gibi onlarda da sürekli bir dönüşüm var. Modülleriniz ilerliyor, gelişiyor giderek. Görevleriniz artık daha tanımlı, daha iyi tahmin edilir hale gelmeye başladı. Ama eğer çevik yaşamı henüz uygulamıyorsanız bunların olup olmayacağını bilmiyor durumdasınız. O yüzden bir an önce tekrar hatırlatayım. Uygulamaya başlamadıysanız hemen uygulamaya başlayın. Şimdi bunları görmekle ilgili yaptık. Haftayı yaşamaya geldi sıra. Genel olarak bu videoda haftayı nasıl yaşayacağınızı bir özetleyeceğim. Sonraki videolarda bunların detaylarına daha fazla gireceğiz. Öncelikle haftaya başlarken bir tahmin, plan, zan nasıl adlandırırsanız o haftayla ilgili bir öngörü oluşturmamız gerekiyor. Bunu haftanın planı olarak değerlendirebilirsiniz. Haftanın hedefleri olarak değerlendirebilirsiniz. Hafta ile ilgili zannınız ya da öngörünüz olarak değerlendirebilirsiniz. Nasıl değerlendirmeniz gerektiği aslında biraz size bağlı. Eğer planlara böyle aşırı derecede bağımlı, o planla kendinizi döven, hesaba çeken bir yaklaşımınız varsa lütfen bunu haftanın planı olarak düşünmeyin. Çünkü öyle bir amacımız yok. Amacımız o haftayla ilgili ne yapabiliriz acaba, bununla ilgili bir öngörü oluşturmak. Bunu planla, hedefle karıştırmayın. Eğer plan, hedef kavramı sizin için zehirli değilse, daha böyle kendinizle muhabbetli bir şekilde planlar yapabiliyorsanız, hedefler koyabiliyorsanız o zaman bunu haftalık plan ya da hedefler olarak düşünmenizde sakınca yok. Ne yapacağım? Hafta başlarken bu haftaki kapasitem nedir? Onunla ilgili bir düşüncem, bir öngörüm olacak. Bu çok kritik noktalardan bir tanesi. Üzerinde durmuştuk daha önce. Ne kadar ne yapabilirim? Ne kadar saati yönetebiliyorum çevik yaşamla? Bununla ilgili bir tahmininiz olması ve haftadan haftaya bu tahminin artık daha gerçekçi bir hale gelmesi önemli. Kapasitemi biliyorum. Görevlerin sürelerini tahmin ettim. Onları biliyorum. Haftaya dengeli bir şekilde bunu yüklemek. Önemli noktalardan bir tanesi bu. Haftaya başlarken o haftadan ne beklediğimle ilgili, o hafta neler yapabileceğimi zannettiğimle ilgili bir planım, bir öngörüm olmalı. Birinci nokta bu. Sonra hafta boyunca bunun takibini sağlıklı bir şekilde yapmalıyım. Yani benim zannım buydu ama gerçekte ne oldu diye bakacağım kapanışta. Bunu yapabilmem için gerçekte ne olduğunu takip ediyor olmam gerekli.
Bu zor gibi gelmesin. Aslında günde toplam 5 dakikanızı ayırmanız yeterli olur. 3-4 saatte bir, bu son 3-4 saatte ne yaptım diye kontrol etmek, not almak, hangi işleri ilerlettiniz, ne kadar saat harcadınız onlara, neler tamamlandı, bunları takip etmek. Olay bundan ibaret. Cep telefonu üzerinden Trello gibi bir uygulama kullanarak bunu çok kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Sonra da haftanın bitiminde haftanın kapanışını yapmak. Bu çok kritik noktalardan bir tanesi ve çevik yaşamın sihirli yönlerinden de birisi aslında. Bu hafta ne planlamıştım, ne zannetmiştim, gerçekleşen ne oldu ve bunların arasındaki farklar ne? Bu farklar bana ne söylüyor? Kendimle muhabbetli bir kapanışla o haftamı incelediğim zaman aslında bir nevi her hafta yaşamınızın bir muhasebesini, bir sohbetini yapmış oluyorsunuz böylelikle. Bu hafta ne yaşadım, bu hafta ne yaşayacağımı düşünmüştüm ve bu bana ne söylüyor? Dolayısıyla bu haftayı bitirmiş halimle, bu haftadan öğrendiklerimle, bu haftaya ilişkin kendimle yaptığım muhabbet sayesinde ben artık farklı bir insan nasıl oldum? Gelecek haftayı nasıl farklı yaşayacağım? Bu çıkarımda yaptığımız zaman haftadan çevik yaşamın yaşamak kısmını toparlamış oluyoruz. Yani özetle görme ile ilgili özellikleri bilerek, kategorilerimi, hayallerimi, niyetlerimi, modüllerimi ve görevlerimi bilerek haftayı planladığımda, haftayla ilgili zannımı oluşturduğumda, bu haftayı sağlıklı bir şekilde yeterince detaylı nasıl yaşadığım konusunda takip ettiğimde ve haftanın kapanışını yapıp bununla beraber dönüşümsel etkileri sağladığımda çevik yaşamın faydalarını çok hızlı bir şekilde görmeye başlamış olacağım. Son hatırlatma arkadaşlar, videoyu bununla kapatalım. Çevik yaşama başlamadıysanız, bunları sadece teorik bilgiler olarak dinliyorsanız öylesine lütfen yapmayın. Dinlemeye belki devam edebilirsiniz. Yeterince enerji bulamadığınız için başlamadıysanız belki biriktirmeye ihtiyacınız olabilir. Ama asıl faydayı, çevik yaşamdan asıl faydayı çevik yaşamla yaşamaya başladığınız zaman göreceksiniz. Başlamanızda ısrar ediyorum.